Bu çalışmayı ihtiyaç duyduğunuz her zaman ve dolunaylarda yapabilirsiniz. Dolunaylar acıları, üzüntüleri, kızgınlıkları, gerginlikleri geride bırakmak için çok uygun zamanlardır. Gerekli malzemeler kağıt, kalem, kibrit ve kağıdı içinde yakabileceğiniz bir kâsedir. Önce kağıda uzun uzun size acı veren, öfkelendiren, üzen, içinizde kalan, pişman olduğunuz her şeyi yazın. Sonra mutfağa gidin ve kağıdı kasenin içinde kibritle yakın. Ve kağıt yanarken tüm pişmanlık ve acılarınızın da küle döndüğünü hayal edin. Şimdi bu cümleyi üç kez söyleyin. Tüm acılarımı artık serbest bırakıyorum. Oh be! Ve omuzlarınızı kulaklarınıza kadar çekin. Tutun orada ve üç kez de şu cümleyi söyleyin. Tüm acılarımı artık serbest bırakıyorum. Oh be! Üç kere söyledikten sonra rahatlatabilirsiniz kendinizi. Devamı için gönderiye bakmayı unutmayın. Şifa olsun.